Abi ya, şu televizyonun mevzunu bunları alalım ya.
Ne yapacağız oğlum bunları?
Abi bizim çocuklara veririz.
Kuzen biz onlara ev yapacağız ev. Şu kendimize bir çalışalım inşallah.
Abi bir şey soracağım yalnız biz neyi götüreceğiz tam olarak?
Ya işte özel eşyalarımızı alalım. Kimlik, evrak, sonra bunu.
Abi bu arada ben bugün adalardaydım, bir sıkıntı yok.
Vay nereye gittin lan? Burgaz Kınalı, Kınalı favorim.
Ada ada, Vahit, kız.
Aha bebiş.
Hah bebiş. Bu Vahit ile de tanıştım. Biraz yüzümüzü atmış ama atraksiyonel bir durum yoktu.
Aman yeter, bırakalım artık işi gücü ya. Abi be, hazır madem dağılıyoruz bir veda pizi yapmayalım mı? Dodo da gidiyor.
Ne pizza oğlum, dünya kadar işimiz var.
Derya mı geldi abi?
Şehribanlar. Gündüz aradı, konuşmak istiyormuş.
Gelirken o kadın, giderken o kadın. Ne enerji varmış arkadaş ya.
Derya nerede? Haberimiz var mı?
O da Ceyhun'la bir şey konuşacakmış. Hadi oğlum son gün yüzler gülsün. Hadi ilk günkü gibi gülün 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 gülün.
Hadi abi gidelim sepetleyelim abi.
Hadi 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 hadi.
Ceyhun ne haber?
İyidir. Senden?
İyi, ben de.
Hayırdır sen bugün böyle pek neşelisin?
Evet, <laughs> bugün benim en mutlu günüm çünkü.
Öyle mi? Otursan ayakta kaldın.
Teşekkür ederim.
Kandemir Bey, ben sizi rahatsız ettim ama telefonda da dediğim gibi mesele çok mühim.
Rahatınıza bakın Şehriban Hanım.
Evet çaylar demli.
Sağ ol Yaren. Yaren, ben böyle babanla yalnız konuşuyorum diye bana gönül koymuyorsun değil mi?
Komam komam.
Ha, işte Ceyhun'la Derya dışarıda yemekteler.
Haberim var.
Onlar da işte konuşuyorlar şimdi bu meseleyi.
Hangi meseleyi?
<laughs> İlahi Kandemir Bey, hangi meseleyi olacak? Her seferinde anlamazlıktan geliyorsunuz. Gönül meselesi ayol.
Bakın Şehriban Hanım yani.
Bakmayayım Kandemir Bey. Artık bakmayayım. Bunun bakılacak bir tarafı kalmadı. Çocuklar birbirlerini görmüşler, beğenmişler, kendi aralarında flörtleşmişler. Bir şeyler de olmuş. Bize artık büyükleri olarak onlara yol göstermek düşer değil mi? Ben izninizle yarın akşam hayırlı bir iş için size geleceğim. Geleceğim.
Ya ben duyamıyorum ki ne diyorlar?
Şş, oğlum bir hayırlı bir iş falan gibi bir şey duydum ama.
Ne yapacaklar acaba? Kandemir abiyi Maşuka'yı istemeye mi gelecekler?
Oğlum Derya'yı Ceyhun'u istiyorlar işte ya. Kıvırmanıza gerek yok. Benim öyle sinirim falan kalmadı. Zaten gidiyoruz yani.
Yok ya şimdi düşününce gerçekten Ceyhun Derya'ya şu anda bunu söylüyor bence.
Aynen öyle. Çünkü o yalancı öpücükten dolayı koz eline geçti. Öyle kullanıyor işte şimdi yani.
Aman! Bize ne be? Bunu mu konuşacağız? Biz yarın zaten gidiyoruz buradan.
Şş. Son kez. Çok eğleneceğiz, yapalım mı?
Nasıl be?
Yaklaş.
Hayrola Ceyhun, ellerinde çiçekler?
Biz Derya'yla sözlendik de Hayati abi ona çiçek getirdi.
Yoklar. Gittiler, bizleri terk ettiler. Sahtekarlar. Sabah ezanının kaçta okunduğunu en iyi müminler bir de Nevizadeler bilirmiş.
Ceyhun çok önemli diyordun. <laughs> Ağzını bıçak açmıyor.
Değil mi?
Hadi anlatsana. Ceyhun ne yapıyorsun? Yok artık. Ceyhun bu ne?
Sor oğlum hadi sor. Sorunu sor.
Ha?
Sorunu sor.
Tamam. Benimle evlenir misin?
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?